Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki savaşı yazıp çiziyorum. Türkiye'de ister istemez bu çatışmanın merkezinde. Kaçmak mümkün değil. Ve Amerika tarafındaki aklı anlatıyorum. Diğer tarafta Çin, Politbüro ve İngiltere'ye uzanan oligarklar var. Bu hattı da çok yazdım. Amerika'da ise en tepeye yerleşenlerden biri koçlar. Şöyle ifade etmek belki anlamayı kolaylaştıracaktır. Forbes listesine girmek için koçların izni gerekir ve orada kalmak için de itaat. Kayıtsız şartsız itaat. Koktopus'un yani o ailenin sözünden çıktığınız an bitersiniz. Koçların sözünden çıkmayanlar ve çıkanlar kim mi? Eskilerden Mehmet Emin Kara Mehmet, Warren Buffett, Jeff Bezos, Silvio Berlusconi, Edgar Bronfman, Michael Dell, Lee Ka Carlos Slim, Agnelli, Flip Knight, Richard Branson, Yuli Ofer ve dünyaca bilinen onlarca iş adamı. Listeye öyle isimler girer ki şaşırırsınız. Forbes'a girmek için ve orada kalmak için koçların izni gerekir. Aksi yok olursunuz, silinirsiniz. Güç bu. Yıllar önce Washington'da gördüğüm David Koch inanılmaz sade ve gösterişsiz bir insandı ama ailece yönettikleri güç de ortada. Madem derin Amerika'nın içinde geziniyoruz, Çinle kavgayı aktarmaya çabalıyoruz, o halde konuyu biraz daha açalım. Robert Lefevre çok ama çok önemli bir isimdi. Koçların babasının dostuydu, akıl hocasıydı. Şimdi asıl patron olan Charles Koç'un sözünden çıkmadığı isimdi. Tek isimdi. Robert Lefevre. Amerikalı iş adamı olarak tanındı. 35 yıl önce ölse de fikirleri, planları bir bir hayata geçiyor. 1985 yılında Lefevre'ın evinde bir buluşma gerçekleşti. Gina Haspel, Mike Pompeo, Steve Bannon, Jim Mattis, Robert Müller gibi isimler Robert Lefevre'ın son emirlerini almaya gitmişlerdi. Robert Lefevre en azından vasiyetini açıklıyordu. Derin Amerika'yı bilen herkes o görüşmenin zirve olduğunu söyler. Buluşmadan sadece 24 saat sonra Gina Haspel CIA'ye katıldı. Bunu isteyen kişinin Lefevre olduğunu aktarmama gerek var mı? Ertesi yıl Mike Pompeo West Point'ten birincilikle mezun oldu. Steve Bannon'a aynı hafta Harvard'dan %100 burs verildi. Lefevre o gün Jim ise, ''Sevgili Jim, 35 yaşındasın ve evlenmedin. Amerika Birleşik Devletleri için evlenmemeni istiyorum.'' Çünkü aile hayatı senin gibi birini duygusallaştırabilir. Bu çok ağır talebi yerine getirir misin dedi. Metis bugün 70 yaşında ve hiç evlenmedi. Hatta sevdiği bir kadın vardı, düğün günü bile belirlendi. Davetiyeler basıldı ama bir telefonla evleneceği kadından uzağa düştü. Robert Müller, Başkan Trump'ı son derece sıkıştıran ve Beyaz Sarayı dar eden savcı. O toplantıdan sonra arkadaşları gibi onun da yolu açılıyordu. Robert Müller o hafta Reagan'ın hukuk ekibinin danışmanlığına yükseldi. Gelecekte FBI'da görev yapacağını da o gün Lefevre söyledi. Gina Haspel, Mike Pompeo, Steve Bannon, Jim Mattis, Robert Müller bugün derin Amerika'nın en güvendiği isimlerdir. 1985 yılındaki bu toplantı Lefevre için son buluşmaydı ertesi yıl hayatını kaybetti. Şimdi Lefebvre gibi düşünen biri var. Charles Koch. Charles Koch çok ama çok önemli adımlar attı. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin belki de en güçlü kişilerinden biri Charles Koch. Belki de en güçlüsü. Asla ve kat'a sadece zengin bir iş adamı değil, derinlere uzanan ve her yerde eli olan biri. Türkiye'deki uzantılarını saymak istemem ama her yerde varlar. Çin'den Avrupa'ya kadar. Burada olmamaları mümkün değil yani. Christopher Leonard'ın Coachland, Koç Coach Endüstrisi'nin Gizli Tarihi ve Amerika'daki Kurumsal Güç adlı kitabı, Koç ailesinin perde arkasında da ne kadar güçlü olduğunu anlatıyor. Kitaba sığmayan çok önemli noktalar da var. Ama bilen bilir ki koçlar koktopustur ahtapottur. Amerika'nın ve dünyanın her yerinde güçlüdürler. Şimdi güncele gelelim savaşa yani. Yıllardır Koç ailesi Çin'i hedef alıyor. Çin'in önlenemez yükselişinde her ne kadar Amerikan sisteminin büyük payı olsa da aile artık bunu durdurmanın zamanı geldiğini söyledi. Zaten bunu dillendiren bütün isimler Koçların sahip çıktığı, yolunu açtığı kişiler. Hepsi de önemli yerlerde. Amerika'da da Türkiye'de de. Christopher Leonard, Koç ailesi için istediğini planlar ve yapar yorumunu yapıyor. Güç en çok Koç ailesine yakışıyor sözü de elbette önemli. Şimdi Çin'in merkeze konulması ve bitirilmesi için Koç ailesinin çok önemli kararları oldu. Robert Müller Rusya merkezli davalarla aslında Çin sürecini başlattı. Rusya Çin'in görünmeyen yüzüydü. Aralarında açıklanamayan çok önemli gizli bir ağ vardı. Daha doğrusu Rusya içinde Çin'le yürüyen bir akım vardı. Amerika'nın Rusya'ya hedef aldığı, oligarkların kara listeye çekildiği günlerde Emir hep koç ailesinden geliyordu. Mesela Putin'in yakın dostu Oleg Deripaska, koçların kara listesine giriyordu. Ve hayat onun için çekilmez oluyordu. Charles Koç yaşadığı sürece bir kişiyi tehdit etti. O da Vladimir Putin'di. Koç ailesinin Rusya ile çok önemli adımlarını engelleyen kişi olarak Putin görülüyordu. Aslında Putin, Koç ailesiyle birkaç kez temas kurmaya çalıştı ancak başarılı olamadı. Koçlara ulaşamadı. Charles Koç da Putin'in gizli Çin ajandasını öğrendikten sonra Amerikan derin devleti Moskova'yı hedef yaptı. Eğer Putin Çin konusunda geri adım atsaydı Rusya hedef olmazdı. Mike Pompeo'da, Steve Bannon'da, Gina Haspel'da, Jim Mattis'te, Robert Mueller'de Charles Koch'un her kararını sorgulamadan uygular. Hat budur. Ama şunu da bilmek gerekir. Charles Koch ve ailesi hiçbir zaman kişisel karar almaz. Kişisel işleri asla derin devletin işleriyle yan yana gelmez. Cumhuriyetçiler içinde yaşanan çekişmeyi bitiren kişi olarak Charles Koch bilinir. Bu bile koç ailesinin gerçek gücünün anlaşılması için yeterlidir. Çünkü cumhuriyetçiler demokratlara göre hep bir çekişme içinde olmuştu. Ancak Charles Koç'un tek güç Amerika sözüyle yeni bir döneme girildi. Bu dönemin de başarılı bir şekilde yoluna devam etmesi için Çin'in kontrol edilebilir hale getirilmesi gerekiyordu. Savaşta müdahalede suikastlar da finansal operasyonlar da hepsi bunun içindi. Koronavirüsle bu ihtimal arttı. Sadece koronavirüsle sonuç almak kolay değil. Bunu da en iyi bilen koç ailesiydi. Jeff Bezos çok zengin, güçlü ve akıllı ama Charles Koch'un sözünden çıkmaz. Larry Ellison bile dönem dönem bazı gerçekleri kabul etmese de Charles Koch'un kararlarını uygulardı. Oracle'ın sahibi de olsanız durum değişmiyordu. Bu birçok zengin için geçerlidir. Amerika'da zengin olmak için seçilmek gerekir. Ancak zengin kalmak için bağlılık gerekir. 20 yıl önceki Forbes zenginler ailesine bakarsanız bağlılıkları olmayanların nasıl yok olduğunu görürsünüz. Ve bu sistem şimdi Çin'le büyük savaş içinde. Türkiye dahil dünyada olup biteni anlamak için bakılması gereken ilk adresi yazdım. Görev bu hattan dağıtılıyor. Kimi istihbarat başkanı Kimi iş adamı, kimi yazılım devi, kimi başkan oluyor. Ama bu hattın dışında kimse kalamıyor. Böyle bakın, içeriye de, dışarıya da detayları daha iyi anlarsınız. Kavgayı da. Ergündiler. Takvim.